Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Şimdi Cultist'e dokunmamışlar arkadaşlar. Hepsini baştan bir alalım çünkü cidden kesintili oldu. Benim de bir tık moral, ben de bir düştüm bir tık. Ben de bir düştüm. Şimdi baştan alalım. Tamam, drop falan yok. Bebek gibi yayın. Arkadaşlar Cultist'te iki yeni karakter ekleniyor. Bir tanesi Sivir, bir tanesi Vladimir olacağı görülüyor. En azından böyle tipinden anladığımız kadarıyla. Cultist'te bir değişiklik yok. Divine'da arkadaşlar Nasus eklenilmiş ve Kayle galiba ya da Sona diyorlar. O ikisi eklenilmiş. Yani Warwick kaldırılmış. Warwick gitmiş. Kayle diyenler var, Sona diyenler var. Skinlerde göreceğiz. Şimdi Dragon Soul diye yeni bir şey geliyor. Buff geliyor arkadaşlar. Dusk buff'ının yerine geliyor. Çünkü spatula ve sopayla Dragon Soul yapabiliyoruz. Şimdi Dragon Soul'un olayı şu. Combat başında arkadaşlar en yüksek canlı Dragon Soul Hero'su Ejder'in kutsaması diye bir buff kazanıyor. Bu buff arkadaşlar bonus stat veriyor ve her 5. atanda bir tane böyle ateş üflüyor ve bu ateş rakibin maksimum canının yüzdesine göre magic damage atıyor. Tamamdır. Burayı tekrarlarsınız böyle dönüp dönüp. Ve arkadaşlar bu hero mesela öne koydun diyelim, tamam mı? Mesela Shyvana diyelim. Shy. Shan'ı ya öne koydun. Shy eğer öldüğünde arkadaşlar en yakındaki karaktere geçiyor bu buff. Bu buff'ta neler var? 40 AD ve AP veriyor ve Dragon Flame 3 buff için konuşuyorum. Maksimum canın %40'ı kadar vuruyor. Yani 9'da bu çok kuvvetli. Çünkü maksimum canın %200'ü kadar vuruyor. Yani fena. Daha sonra Enlight'da Nami gitmiş. Tamam mı? Başka Elderwood'da şöyle Ornn, Rakan ve neydi lan? Rakan ve neydi oğlum? Bir şeydi. Xayah ha. Xayah Rakan eklenilmiş. Hala aynı buff'ları. Exile değişmemişler, dokunmamışlar. Fortune'a şu karakteri bilmiyoruz. Yorumlara yazarsınız. Lucian olabilir diye düşünüyoruz ama. Göreceğiz yeni kostümler geldiğinde. Fabled diye bir şey eklenilmiş. Buff eklenilmiş. Fabled karakterlerin arkadaşlar spellleri yani büyüleri ekstra bir efekt kazanıyormuş. Yani ne gibi olabilir? Ya bunu bilmiyoruz bu arada ama tahmin edileceksek işte mesela alana damage atıyor, aynı zamanda slowluyor mesela. Ya da ne bileyim alana damage atıyor, aynı zamanda stunlıyor gibi bir efekt olabilir.
Karakterler bunlar yani. Qiyana, Yorick dediler falan. Bilmiyoruz biz de tam olarak ne olduğunu. Ninja var. Ninja'ya dokunmamışlar. Yine aynı karakterler. Spirit var. Diana dediler buna. Yani Spirit karakter olarak Diana'yı da göreceğiz. Warlord'da dokunmuşlar. Bir tane karakter gelmiş 4 paralık. Kim lan bu? Bu kim? Olaf mı bu? Tryndamere. Ha, Try gelmiş Warlord'a. Aslında mantıklı. Sağlam. Boss'a dokunmamışlar. Bir de Samira gelmiş. Daredevil olarak arkadaşlar. Olayı neymiş? Initiate. Her son evre other basic attack mı? Her öteki basic vuruşu Daredevil'ların yeni bir target'a hedef almasını şey yapıyormuş. Eğer o target onun range'inin dışındaysa bizim Samira onlara doğru böyle bir dash atıyormuş. Nasıl bir dash atıyormuş? Anlamadım. Bir de combo rating falan diyor. Anlamadım arkadaşlar. Anlamadım. Target değiştirirken dash atıyor değil mi? Her auto saldırısı. Garip bir şey olacak. Kesin çok OP olacak. Bu yeni gelecek char'lar Tunacığım. Evet, set 4.5. OP olacak ki büyük ihtimalle OP olacak. Anlamamıza gerek yok arkadaşlar. Yani OP olacak. Bakalım. Adapt'a dokunmamışlar. Yine aynı karakterler. Assassin'e dokunmamışlar. Yani karakter gitmemiş gördüğüm kadarıyla. Brawler'da neler var? Şu karakter var. 4 paralık bilmediğimiz. Fabled hem de bu. Brawler'lara yine bu gelmiş arkadaşlar. Duelist'te ne var? Duelist'ler arkadaşlar şu özelliğinden emin değildim. Daha hızlı mı hareket ediyordu? Bundan emin değilim. Tryndamere aynı zamanda Duelist yani. Bence Try Duelist fena olur ha. Var mıydı bu özellik, emin değilim. Bir bakacağım. Bir dakika. Yani emin olalım çünkü. Origin'di değil mi o? Bir dakika. Warlord'a bakıyorum lan. Duelist yerine yanlışlıkla. Hı. Varmış evet. Daha hızlı hareket ediyormuş. Zaten bu özellik varmış. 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 Keeper'a neler gelmiş? Rakan Xayah eklemişler. Değil mi? Evet. Aynı şekilde arkadaşlar.
Yani değiştirmemişler. Mage var. Mage'ler iki kere yine damage atıyor. Bu Varus dediler buna nedense. Galiba bu Brand. Varus değil oğlum, bu Brand galiba. Sol var. Brand bir para mı? Brand bu değil mi? Bu Brand abi. Mystic var yine. Qiyana olduğunu düşündüğümüz bir char. Sharpshooter'a Tristana eklenmiş. Bu Samira eklenilmiş şey olan. Ne o? Daredevil olan. Bir şey diyeyim mi? Bu fena olacak ya. Jhin falan gitti ya. Sharpshooter bence geri dönecek bir comp olacak. Jhin Jinx gitmiş yani. Bu çok fena olacak bence. Bir de Sivir de var. Yani bilmiyorum, 5 paralık bir şey eklemişler. Aynı zamanda Slayer'mış. O ne oğlum? Genelkurmay Başkanı hepsiymiş lan bu. Başka buff eklediniz mi oğlum Samira'ya? Üçlü. Şimdi Slayer diye bir yeni bir buff geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Slayer'ın olayı neymiş? Slayer'lar arkadaşlar eğer canı düşükken arkadaşlar lifesteal kazanıyor. Ve ekstra damage atıyorlarmış. Target'ın eksik canına göre de fazladan damage atıyorlarmış. İlginç. Okey. Deneyelim. Yani oha, Tryndamere de Slayer aynı zamanda. Oğlum bir dakika. Tryndamere Slayer, Duelist, Warlord. Bir şey değil mi? Bence Tryndamere de kuvvetli. Bak. Try Samira kombosunu bir de şey Slayer'ların yani güçlü char'lar. Yani 3 Slayer açsan şu üçünü koysan bu bir şey değil mi? Sadece bu üçü üzerine bir şey olacak ha. Ben size söyleyeyim. Yanına bir tane de ikinci Sharpshooter açacaksın, o kadar. Slayer'da üçüncüyü kimi alırsın? Şunu alabiliriz ya. Şu Lucian kılıklı bir herif vardı. Ha, Fortune'daymış o. Şu kimdi? Warlord açmazsın. Şu kimdi lan? Bunu düşüneceğiz bunu. Pantheon mu? Pantheon'u falan da alırsın. Olaf mıydı ya da o? Neyse. Yorumlara yazın arkadaşlar. 8 Ocak gibi düşünün. Siphoner diye bir şey geliyormuş. Aa bak bu çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Her build'e gider bak bu. Her build'e 2 Siphoner abi. Her build'e 4 Siphoner hatta. Olay şu. Tüm ally'lar arkadaşlar vuruldukları damage ve spell'ler kadar heal'lanıyor. Tamam mı? Hepsi heal'lanıyor.
Hepsi. Syphoneer'lar iki tanesi de %40 heal alıyor. Tüm ally'larda %10. Bu çok kuvvetli bir şey değil mi? Tüm takım. For allies diyor. All allies. All allies. Everything. Anlatabiliyor muyum? Bu çok iyi bu. Bu çok kuvvetli. Evet, can çalma gibi şu. Bence bu çok kuvvetli. Güzel yani. 5 costluk şampiyon kim? Her şey diyorlar abi. Fenaymış. Bir de Executioner var arkadaşlar. Swain'miş bu arkadaşlar. Executioner'ların basic atakları ve spellleri her zaman kritik vuruyormuş. Ama target'ın canı %33, %66, %99 canının altındaysa full kritik vuruyormuş. Oha, bu da manyak bir şey lan. Bu da sapıkça bir şey. 4 Executioner açıyorsun. Düşünsene, full kritik atıyor. Ebedi yapmana gerek yok. Resmen. Bu da ilginç. Bu da bir manyak. Bakalım kaçırdığımız bir şey var mı yukarılarda? 8 Vanguard 2000 armor veriyor maşallah. Ornn var. Şimdi ben Ornn'u merak ediyorum abi. Blacksmith. Abi Blacksmith'ler begin forging an artifact item. Artifact item forge'luyorlarmış. The higher their star level, the faster they work. Once the artifact is complete, it will be able to bestow upon an ally. Yani bildiğin item dövüyormuş bu. Güzel bir item veriyormuş. Böyle bildiğin herhalde Ornn'un şeyi gibi. İtemleri upgrade atıyor değil mi? İtem craftlıyor. İlginç geliyor arkadaşlar. Set 4.5 ilginç geliyor. Yani şu item şey yapması falan güzel gibi duruyor. Bir ufaktan yani tahminimce 8 Ocak'ta PBA'ye gelecek. Tahminimce ama. Şey gitmiş. Ne derler? Alacakaranlık comp'u gitmiş arkadaşlar. Onun yerine nerede lan o? Bulamadım. Ha, Dragon Soul gelmiş. Sopayla yapabilecek yani spatula ve sopayla Dragon Soul yapılıyor. Yani şu an bakıldığında yeni gelenlerin eskilerine nazaran daha kuvvetli olduğu gözüküyor chat. Shade de gitti evet. Dazzler da gitti. Yani Dragon Soul bir tık OP gözüküyor. Yani kuvvetli gözüküyor. Samira yani Kayn yerine Samira gelmiş zaten. Ayışı da yok evet.
Blacksmith gelmiş. Executioner'la Siphoner da mesela çok güzel bence. Bana da öyle geliyor ya. Birazcık Samira kuvvetli gibi duruyor. Tabi atak speed'ini falan bilmiyoruz ama. Hunter da gitti, evet. Slayer da kuvvetli bu arada. Yani Samira bir de Slayer aynı zamanda. Hani 3 Slayer açsan bence çok kafi değil mi? Bakalım göreceğiz arkadaşlar 8 Ocak'ta. Sizin de eğer yorumlarınız olursa videonun altına yazmaktan çekinmeyin. Bu da böyle bir video olsun o zaman. O zaman dönelim.